Şu an elinizde tuttuğunuz akıllı telefonun ölü bir kurbağayı inceleyen bir bilim insanı sayesinde çalıştığını hiç düşündünüz mü? Biliyorum, kulağa biraz tuhaf geliyor ama hikaye tam olarak böyle başlıyor. Bugün teknolojinin atan kalbine, yani her pilin içindeki o gizli kimyasal mucizeye doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Bu bir bilmecenin başlangıcı gibi duruyor, değil mi? Ama aslında tamamen gerçek. Basit, ufacık bir kas seyirmesi bilimsel bir devrimin adeta fitilini ateşledi. Şimdi gelin neredeyse kazara yapılan bir deneyin modern dünyayı nasıl aydınlattığını hep birlikte keşfedelim.
Luigi Galvani'nin laboratuvarındayız. Sahneyi şöyle bir gözünüzde canlandırın. Ölü bir kurbağa, metal bir neşter. Aniden bir temas oluyor ve bacak sanki canlıymış gibi kasılıveriyor. Galvani şaşkınlık içinde. Yaşam gücünü, yani o zamanlar adını koyduğu hayvansal elektriği keşfettiğine inanıyor. Tabii bu haber bütün Avrupa'ya yayılıyor ve bilim tarihini değiştirecek bir tartışmayı da alevlendiriyor.
Ama durun bakalım, herkes ikna olmuş değil. Bir başka İtalyan dehası Alessandro Volta bu işte bir tuhaflık olduğunu seziyor. Deneyi titizlikle defalarca tekrarlıyor ve gerçeği ortaya çıkarıyor. Elektriğin kaynağı kurbağa değil, metallerin ta kendisi. İşte bu çığır açan bir andı. Gizem artık biyolojik değil, tamamen kimyasal bir gizemdi. Ve evet, işte bu noktadan sonra her şey değişti.
Volta'nın bu keşfi bize yepyeni bir dünyanın kapılarını araladı. Metallerin sadece cansız birer madde olmadığını, aslında görünmez ve büyülücü bir dansın aktörleri olduğunu anladığımız bir dünya. Bu dans bir tür kimyasal ticaret. Para biriminin de elektriğin en temel parçacığı olan elektron olduğu bir ticaret.
Ve bu dansın bilimsel adı redoks reaksiyonu. Sakın bu terim gözünüzü korkutmasın. Bunu kalabalık bir pazar yeri gibi düşünün. Bazı atomlar elektronlarını vermeye dünden razı cömert satıcılardır. Diğerleri ise o elektronları kapmak için can atan hırslı alıcılardır. İşte bu mal akışı, yani elektronların bir yerden bir yere transferi, bizim elektrik akımı dediğimiz şeyin ta kendisidir.
Bu ticarette iki temel rol var. Biri yükseltgenen, yani elektron kaybeden bizim cömert satıcımız. Diğeri ise indirgenen, yani elektron kazanan hırslı alıcımız. Bunlar madalyonun iki yüzü gibidir. Bir satış olmadan alışveriş olmaz. Onlar ayrılmaz bir ikili, yani gerçek bir kimyasal takım.
Peki bu ticareti iş başında görmek ister misiniz? Bir limon alın. İçine bir çinko çivi ve bir de bakır bozuk para saplayın. Tebrikler, az önce bir pil yaptınız. Daha cömert olan çinko elektronlarını vermeye başlıyor. Bu minik işçiler hayali bir tel boyunca bakıra doğru seyahat ediyor. Orada kollarını açmış kendilerine bekleyen limon suyundaki hidrojen iyonlarını buluyorlar. Anlaşma tamamlanıyor ve işte bu elektron akışı küçük ama gerçek bir elektrik akımı oluşturuyor.
Harika. Prensibi anladık. Peki bir limonla yapılan bu basit deneyden bir şeylere gerçekten güç verebilecek gerçek bir pile nasıl geçeriz? Şimdi bir adım ileri gitme ve birlikte minyatür bir enerji santrali inşa etme zamanı. Yani bir galvanik hücre. İşe anot ile, yani negatif kutbumuzla başlıyoruz. Burası fedakarlığın yapıldığı yer. Bir çözeltiye daldırılmış bir çinko şeridi hayal edin. Bu çinko bizim cömert satıcımız. Elektronlarını vermeye başlıyor ve bunu yaparken kendini tüketiyor. Atom atom çözeltinin içinde adeta kahvedeki şeker gibi eriyor. Yani metal şerit enerji yaratmak için kendini feda ederek zamanla inceliyor.
Şimdi de katoda, yani pozitif kutba geçelim. Burada hikaye tam tersi işliyor. Anottan yola çıkan elektronlar buraya varıyor ve kendilerini bekleyen bakır iyonlarını buluyor. Bu iyonlar elektronları yakalıyor ve bu yeni kazançları sayesinde katı bakır metaline dönüşerek şeridin üzerine yerleşiyorlar. Yani özetle anot kendini tüketirken katot büyüyor, güçleniyor ve üzerinde yeni malzeme biriktiriyor.
Bir dakika, burada bir pürüz var gibi. Eğer bir tarafta sürekli pozitif iyonlar yaratır, yani anotta ve diğer tarafta onları tüketirsek, yani katotta, bir süre sonra bir dengesizlik oluşur. Bu bir trafik sıkışıklığı yaratmak gibi bir şey. Bir noktadan sonra elektron trafiği durur ve pilimiz çalışmaz. Peki bu sorunu nasıl çözeriz? Bize kimyasal bir trafik polisi lazım.
Ve işte sahneye kahramanımız çıkıyor, tuz köprüsü. Bunu pilin iki yarısını birbirine bağlayan bir üst geçit gibi düşünün. İçi nötr iyonlarla dolu. Anot tarafında pozitif yük birikmeye başladığında köprüdeki negatif iyonlar aşağı inerek onu nötrlüyor. Aynı şeyin tersi de katot tarafında yaşanıyor. Kısacası dengeyi koruyor. Trafiğin her zaman akıcı olmasını sağlıyor ve elektron akışının kesintisiz devam etmesine izin veriyor. Devreyi tamamlayan eksik parça tam olarak bu.
Sistemimiz mükemmel, her şey çalışıyor. Ama en önemli olayı sorgulamadan kabul ettik. Bir elektron neden kendi evi olan çinkoyu terk edip yeni bir eve, yani bakıra taşınmaya karar versin ki? Her şeyi başlatan bu görünmez itme gücü de neyin nesi? Cevap, her metalin kendi karakterinde gizli. Metalleri insanlar gibi düşünün, bazıları dışa dönük ve cömerttir. Elektronlarını vermek için sabırsızlanırlar. Diğerleri ise daha çekingen ve sahiplenicidir. Kendilerininkini sıkı sıkı tutmayı tercih ederler. İşte bu kişilik farkı gerçek bir gerilim, bir itme gücü yaratır ve elektronları daha cömert olandan daha açgözlü olana doğru hareket etmeye zorlar. İşte bu itme gücüne biz voltaj diyoruz. Şu grafiğe bir bakın, ne kadar net değil mi? Çinko'nun elektron bağışlama isteği tavan yapmışken bakır çok daha isteksiz. Bu ikisini bir araya getirdiğinizde ortada rekabet falan kalmaz. Bu bir tepenin zirvesine bir su kaynağı, vadiye de bir gölet koymak gibidir. Su, yani elektronlar aşağı akmaktan kendini alamaz. Bu kimyasal eğim pilimizin motorudur.
Ve işin güzeli ne biliyor musunuz? Bu sadece bir fikir değil, bu matematik. Çinko ve bakır arasındaki bu karakter farkı kesin ve ölçülebilir bir değere dönüşür. Tam olarak 1.10 volt. Bu bir tahmin değil, bu bir doğa kanunu. Kimyanın o görünürdeki karmaşasının içinde ne kadar kesin ve güçlü kurallarla yönetildiğinin de kanıtı.
Ve işte böylece bir kurbağa bacağını bir limona bağlayan o kırmızı ip bizi doğrudan dijital dünyamızın kalbine getiriyor. Tamamen aynı kimyasal prensipler her gün cebimizde taşıdığımız o teknolojinin görünmez motorudur aslında. Şu yolculuğa bir bakın. 200 yıl içinde ıslak metal disk yığınlarından hayatımıza güç veren küçücük ve inanılmaz güçlü pillere geldik. Ama atan kalp hep aynı. O harika elektron ticareti. Kimya değişmedi ama bizim onu ehlileştirme, onu kontrol etme yeteneğimiz değişti. Peki sıradaki hedef ne? Belki de cevap içimizdedir. Saatinizi sadece terleyerek şarj ettiğinizi bir hayal edin. Bilim insanları şimdiden bunun üzerinde çalışıyor.
Bir dahaki sefere telefonunuzun ekranı aydınlandığında bir an durup düşünün. Milyarlarca minik atomik ticari anlaşmaya 200 yıl önce bir kurbağayla başlayan o dansa tanıklık ediyorsunuz. Bu basit prensip şehirlerimizi aydınlattı ve dünyayı birbirine bağladı. Şimdi soru şu, bu elektron ticareti bizi daha nereye götürecek? Gezegenimiz için sürdürülebilir bir geleceğe mi güç verecek yoksa bizi yıldızlara mı taşıyacak? Bu hikayenin bir sonraki bölümü işte henüz yazılmadı.